Evet, şimdi bak burada extrude verdiğimiz bir kat planında segment ekleyerek pencere kapı kirişlerini oluşturacağız. Extrude verdik 300 santim. Extrude'un altında segment bölümü var. Burayı 4 yapıyoruz. 3 tane yatay boydan boya segment atmış oluyor. Alt taraf pencerenin alt kirişi, üst taraf pencerenin üstü ve diğer üçüncüsü de kapının üst kirişi. Şimdi bunu ayarladıktan sonra Hide Unselected yapıp diğerlerini gizliyorum. Burada 3 tane olduğundan emin olduktan sonra sağ tıklayıp Convert to Editable Poly diyorum. Çünkü geri dönüşü yok bunun. Front penceresinden bakıyorum. Front'tayken bu çizgileri konumlandırmam lazım. Ölçüsüne getirmem lazım. Vertex'e tıklıyorum. Alttaki segmenti komple boydan boya bütün noktalarını seçiyorum ve Move'u alıyorum. Şöyle bakın, hareket ettirdiğimde alttaki segment seçildi. Move'a sağ tıkladığım zaman Z konumundan, yani en alt konumdan kendi konumu 75 santim olduğunu görüyorum. Bunu 80 Enter yaptığımda 80 santim olarak ayarlamış oluyorum pencerenin alt kirişini. Daha sonra en üstteki çizgiyi, yani segmenti seçip bunu da 250 yapıyorum. Bu da pencerenin en üst kirişinin oluşturduğu yer. Onun bir altındakini de seçip 210, yani kapı yüksekliğini yapıyorum ve bu şekilde ayarlamış oluyorum. Çarpıya bastık, çıktık, cancel dedik. F3 dediğimde bakın çizgiler bu şekilde ayarlandı. Daha sonra Vertex'i kapattım. AutoCAD projesini açıyorum ki nerede pencere var, nerede kapı var göreyim. Bakın burada bir pencere var. Pencere yaparken poligona tıklıyorum. Alttaki poligonu seçtim. Kontrole bastım. Şunu seçtim. Tekrar kontrol şu. Bir de seçerken poligondayken seçim aracını, yani Select Object'i kullanın. Move'dayken çok rahat bozulma ihtimali var. Seçim aracına geldik. Şunu seçtim. Daha sonra Bridge dediğim zaman bakın bu şekilde pencereyi oluşturmuş oldum. Daha sonra diğer pencere için de aynısı geçerli. Şöyle bridge diyorum. Kirişleri oluşturdum. Burada bir Fransız balkon var. Fransız balkon için üstteki kirişi seçtim. Şunu seçtim. Bridge dediğimde bunu da oluşturmuş oldum. Bir tane de kapı yapalım. İç kapı için dedik ki şu segmentin boyu 2.10. Yani şu şu olacak bu sefer. Çünkü ikisini seçmem lazım ki şu 2.10'daydı. Tekrar şu ve şu dediğimde şunun bu noktadan 0 noktasına 210 santim yükseklikte olduğunu biliyorum. Bunu da kapılar için kullanıyoruz. Yani pencere ve kapı eşitliklerini yapmak bu kadar kolay.